Ya dediğiniz gibi çok hem duygusal açıdan çok yoğun bir geceydi bizim için. Tabii biz de bütün milletimiz gibi biz de kutlamalar yaptık. Açıkçası biz de pek uyuduğumuz söylenemez. O yüzden bugün hocadan bir izni kaptık açıkçası. Bildiğiniz gibi de yoldan geldik zaten. Çok güzel, çok mutluluk verici. Bütün yüzler gülüyor. Milletimizi mutlu gördükçe, etrafımızdaki insanları mutlu gördükçe, mutlu edebildiğimizi gördükçe. Bu çok hoşumuza giden bir şey. Bizi çok gururlandıran bir şey. O yüzden her şey çok güzel yani. Benim de yaklaşık bir iki, iki buçuk yıldır bir ara vermişliğim var. Bu süre zarfında aslında yapabileceğim tek şey kendi oyunuma odaklanıp kendi futboluma odaklanmaktı. Ben de bunu yapmaya çalıştım. 2 senedir West Bromwich Albion'da yaklaşık 80 maça çıktım ve hani istikrarlı bir şekilde performansımı devam ettirdiğimi düşünüyorum. Bu süre zarfında her zaman milli takıma tekrar hep dönmek istedim. Açıkçası o yüzden böyle önemli bir turnuvada tekrardan burada olmak, ülkemizi temsil etmek benim için açıkçası daha da bir önem kazanıyor. Çünkü bu süre zarfında gelmediğim dönemlerde her zaman burayı kendi içimde tabii ki, bu tabii takdir başkalarının, ama kendi içimde her zaman burayı hak ettiğimi ve buraya verebilecek şeylerim olduğunu her zaman biliyordum. Buraya geldiğim için de hem çok mutlu hem çok gururluyum ve her süre aldığım her zaman bunu tekrar ve tekrar gösterip kendi çapımda haklı olduğumu başkalarının da görmesini istiyorum tabii. Açıkçası o an biraz çok hatırlanması böyle zor ve anlatması zor bir an. Çünkü top benim üstümden geçti. Şöyle döndüm, adamı Ferdi'nin üstünde gördüm ben. O zaman işte o böyle dünyam karardı yani. Tam altı pasın içinde tam kafa vuracak. Sonra vurduktan sonra topun ben Mert abinin elinde değdiğini bile görmedim yani. Golün sonra milletin tepkilerinden anladım kurtardığını. Yani müthiş bir kurtarıştı gerçekten. Bence hani çocuklarına, torunlarına falan anlatır diye düşünüyorum ileride.
Ne konuştunuz sonra?
Valla maçın içinde hemen bir şey konuşmadık. Hemen tebrik ettik birbirimizi. Çünkü hani o maçın adrenaliyle maçın içinde bir şey konuşamadık ama yani herhalde bu zamana, bu sabaha kadar hep onu hep böyle gördüğümüzde falan ne kurtarış yaptım be falan bu tarz şeyler genelde takılıyoruz. Dediğim gibi yani bence tarihi bir kurtarıştı. Hani futbol tarihinde böyle kritik kurtarışlar vardır. Bence o da onlardan bir tanesi kesinlikle.
Diğer soru üçlü savunma için de şöyle, açıkçası maçtan bir gün önce rejenerasyon idmanı yaptıktan sonra, pardon bir gün sonra hemen üçlü savunma denemeleri başlamıştı zaten antrenmanda. Yani buradaki oyuncuların seviyesi böyle bir kulüpte de birçok tecrübe kazanmış oyuncular ve hani ne kadar oynamasak da antrenmanda 2-3 günde çalışsak maçta en azından onu uygulama şansı oluyor diye düşünüyorum. Bir de Kaan'ın orada oynaması açıkçası. Kaan'ın da profili buna çok uygun. Maçta da istediklerimiz oldu. O yüzden şanslıyız ama burada genel olarak hem oyuncuların taktik disipline bağlı kalması hem de onu yapabilecek özelliklerde olması bence bizim faydamız oldu. Şimdi tabii turnuvanın daha içinde olduğumuz için dediğiniz gibi belki de çok anlamıyoruz. Ama çok güzel bir şey. Normalde ben mesela hiç maçtan sonra falan böyle duygulandığımı falan hatırlamam yani. Sonra maç düdüğüyle beraber, bizi son dakikaların o adrenaliyle beraber bir içimden bir duygu patlaması oldu. Sonra Barış da yakalamış beni. Ben normalde saklandığımı sanıyordum. Maçtan sonra geldi dedi. Abi dedi gördüm seni yakaladım falan. Ya değişik duygular tabii ki. Çok güzel duygular. Umarım daha yolumuzun devam etme ihtimali de var. Umarım yani bu jenerasyona bir tarih yazmak da yakışır açıkçası. Daha çok turnuvalar görecek bu takım. Ama ilkinden tabii ki seviyeyi üste koymak da çok güzel olur yani. Hayallerimiz uçması yönünde tabii ki. Daha grup aşamasındayken hepimiz diyorduk ki ilk hedefimiz gruptan çıkmak. Çok şükür bu hedefimizi gerçekleştirdik. Artık son 8 takımın arasındayız. Baktığınız zaman diğer takımlar da Avrupa'nın elit takımları. Bu saatten sonra bence her şey olabilir. Hiçbir takım yenilmez değildir bize göre. Bunu birçok defa gösterdik. Kolay bir maç mı olacak? Yani bunu hiç düşünmüyoruz. Tabii ki zor olacak ama ne kadar zor olursa da o kadar coşkulu kutlayacağız yani. İnşallah. Olabilir. Temennimiz o yönde. Hayallerimiz var ama ayaklarımız da yere sağlam basması lazım.